Ferit
Aha.
Icebox'ı çok net bir şekilde yendi Gambit gibi bir takıma karşı.
röportaja çıktı.
Neler hissediyorsun? Buradan Berlin'e çıkan ilk takım olmayı başardınız.
Yani güzel, güzel his. Daha dünya şampiyonasına gidiyoruz. Yani dünya şampiyonası değil ama yani dünya şampiyonası gibi bir şey şu an.
Tabii ki.
Hmm, mutluyuz yani.
Hı hı.
Mutluyum. Tak, e, kendi adıma konuşursam da. Bakalım.
Oğlum adamda Red Bull buzdolabı var lan.
Peki maç nasıl geçti senin için?
Hayırlısı olsun yani.
<laughs>
Beklediğin gibi bir karşılaşma mıydı?
Ee, yani Bind haritası beklediğim gibi geçti.
Hı hı.
Ben ne kadar bireysel performans gösteremesem de Starxo ve BONECOLD bayağı hmm, bayağı iyi oynadılar.
Evet.
Ee, Ascent'i zaten win rate'leri yaklaşık yüzde doksan falan galiba kırk beş maçta.
doksan bir.
Yani kırk bir kırk bir winleri var neredeyse. E, o yüzden hani yenileceğimizi düşünüyorduk ama bence gayet zorladık. Hatta iyi bile oynadık.
Evet.
Attack side'ı sonradan açıldık diyelim yani Attack side'da. E, daha iyi oynayabilirdik. Icebox'ta çok güzel bir enerji vardı takımda. Belki böyle takım içi konuşmalar yayınlanırsa orada e, izleyiciler görebilir. Bayağı güzel bir enerji vardı ve o enerjiyle birlikte aldık götürdük zaten.
Evet, iki tane C S takımını mağlup ederek e, bir yandan Berlin'e gidiyorsunuz. E, Berlin'e zaten çoğu kişi çok erken gideceğinizi, ilk iki karşılaşmayı kazanıp gideceğinizi düşünüyordu. Böyle oldu. Berlin'deki hedeflerden biraz bahsedebilir misin? Evet.
Yani <laughs> tabii ki şampiyon olmak Berlin'deki hedef. E, başka bir hedef yok yani.
Oğlum elemanın
<laughs> Şampiyon
Rakip bekliyor musun?
koltuğunda ayna var amına koyayım.
Özel bir rakip beklentin var mı? Kuzey Amerika'dan,
Yo,
Oha.
Harbi la.
herkese karşı oynayacağım.
Hollanda'dan.
<laughs>
Ona
Herkese karşı oynayacaksın.
Ben arkada
nasıl dikkat
Bizim beklediğimiz bir rakip var size karşı.
sallanan başka bir tane forma sandım onu, biliyor musun kanka sen
Biliyorsun kim olduğunu. Evet, tabii.
Herkesin var.
söyleyene kadar?
Herkesin var. E, tabii soracağım o soruyu.
Orası R G B'li ya.
Sentinel gelecek bir şekilde karşınıza belki de e, turnuva başında.
Onun ışıklı mışıklı.
Çok erken bu soruyu sormak için ama bu heyecan yaratıyor mu sende?
Elemanı bir kes kanka.
Hmm, yani şu an için yaratmıyor ama belki oraya gittiğimde belki o masada yani heyecan olabilir.
Hı.
Şu an için konuşmak gerekirse yine nasıl oynuyorsam öyle oynamaya çalışacağım orada da.
Peki turnuva istediğin gibi miydi? İki maç, iki galibiyet. Herhangi bir sıkıntı yok galiba sizin için.
Yani Navi maçı Icebox'ı bence daha güzel yenebilirdik ama Navi Icebox'ı bayağı iyi oynadı yani beklediğimizden iyi
Hı hı.
Karara düş elemanı salın da gelsin la bizim buraya.
oynadı. Ee, Bind haritasını daha iyi oynayabilirdim diye düşünüyorum kendi adıma ama takım olarak bence e,
Hı hı.
Navi mi?
perfect yani mükemmel oynadık diyebiliriz bence. Umarım şampiyon olarak da bitiririz.
Var mı sorularınız?
Benim var aslında bir tane.
Hı hı.
Ee, şimdi Navi mücadelesinden bahsettin.
Ne Navi'si lan? Gambit değil miydi?
Navi'yle oynadılar ya.
Navi'nin Icebox'taki
Ha.
Genel konuşuluyor ya. on yedi on beş yendiler Navi uzatmalarda.
performansından. Bugün yine bir Rus ekibi, hatta Navi'den daha kuvvetli olarak bildiğimiz Gambit, e, size karşı hiç varlık gösteremedi Icebox'ta. Yani üzerlerinden geçtiniz aslında. İki takım arasında ne gibi farklar gözlemledin? Yani bugün mesela Icebox'ın sizin için kolay geçmesinin sebebi neydi sence?
Birincisi Zeke çok fazla katkı verdi. Hem moral hem motivasyon hem de e, skor anlamında.
Hı hı.
Yani dediğim gibi takım içi enerji çok yüksekti son map'te. E, onun dışında istediğimiz oyunu oynayabildik yani. Navi'de oynayamamıştık çünkü daha beklenmedik şeyler yaptılar bence Gambit'e göre.
Hı hı.
Ama Gambit'te e, o kadar aslında çalıştığımız şeylere denk geldi. Yani örnek veriyorum. Belki yayın gösterdim bilmiyorum ama e, depoyu vurmuştum şeyin üstünde, B'nin üstünde mesela.
Evet.
Evet.
Onu bekliyorduk.
Hı hı.
E, ona çok güzel bir prefire attım oraya ve öldü.
Kaç kere vurdun oğlum defoyu sen?
Onun gibi bir sürü beklediği bir şey vardı ve hep yani çoğu değil ama neredeyse hepsi oldu.
Anladım.
Süper.
cNed nasılsın?
<laughs> Scarlett sus kanka.
<laughs> İyiyim dayı, seni sorma.
İyilik. Ee, benim sorum aslında biraz ortalığı karıştırmak için olacak. Ee, şimdi bazı bazı oyuncular şey diyor: cNed sadece online'da vuruyor. LAN'da göreceğiz onu. LAN'da acaba böyle vurabilecek mi? Var mı cevabım bunlara?
Oyunu hep göreceğiz ya. Çok diyecek bir şeyim yok benim. Ben sevmiyorum ortalığı karıştırmayı.
Ama iddialı ol azıcık ya sen de Cino.
<laughs> Politik.
İddialı ol ya. Vuracağım da kıracağım da.
Yani
Yok, ben sevmiyorum. İnşallah elimden geleni yapacağım diyelim.
zaten yeterince
İnşallah.
En güzeli.
iddialısın. Ben çok memnunuz tabii ki.
Aynen öyle oğlum.
Ee, en azından tabii buradan sonra bir Supermassive Blaze karşılaşması var.
Mütevazı, süper.
O maç için de kısaca görüşlerini almak isterim.
Evet, tek olan Landa balon.
E, çünkü ayrıca bizi kişisel olarak or- kişisel, kişisel olarak orada temsil ediyorsun.
Türkiye'nin en iyisi lan.
Dünyanın en iyisi lan.
Acend'e Supermassive Blaze de burada ülkemizi temsil eden takımlardan bir tanesi.
Dayı sus kanka.
Evet. Yani Supermassive'in ben yenebileceğini düşünüyorum. G iki ne kadar bireysel olarak belki iyi bir oyuncu gözükse de bence Supermassive'in ondan aşağı kalır yanı yok.
Hı hı.
Ee, doğru oyunda eğer yani o keloqz'u durdurabilirlerse, o saçma sapan jet hareketlerini yapmazsa ya da işte Icebox oynayacaklarsa mesela nukkye'nin Reyna'sını durdurabilirlerse bence kazanma olasılıkları yüksek görüyorum ben açıkçası.
Evet. Peki. Teşekkür ediyorum. Yine bolca tebrikleri gönderiyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hem sana hem takım
Başarılar.
Elinize sağlık.
arkadaşlarına. Berlin'de ayrıca başarılar diliyoruz. Bizi çok mutlu ettin.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Seni de ağırladık. Tabii biraz da takım arkadaşlarıyla sevinmeli.
Nice.
Ee, cNed, o
Çok güzel konuştu lan.
Bence de çok güzel.
beklediğin cevabı vermedi cNed
Güzel oğlum.
Vermedi,
sana.
on numara konuştu çocuk.
vermedi.
Biliyordum vermedi.